İnsanlar nasıl ki ceset var ama cesetle beraber ruh da var. Alemde nasıl ki dağlar, taşlar var, ağaçlar, kuşlar var ama alemde görmediğimiz melekler de var, ruhaniler de var. Hem evveldir hem ahir, hem zahirdir hem batın. Kur'an-ı Kerim'in zahiri manasının ötesinde batini manaları da vardır. Allah-u Teala huvel evvel vel ve zahir vel batın ayetinde bildirildiği üzere hem evveldir hem ahir, hem zahirdir hem batın. Öte yandan insanların kelamında ilk mananın ötesinde başka manalar da olabilir. Mesela şiirlere baktığımızda pek çok edebi sanatlar vardır ve pek çok göndermeler, telvihler, telmihler, imalar şiirde bulunmaktadır. Birinci mananın ötesinde işari manalar insanlar tarafından e, o şiirlerde ifade edilmektedir. Peygamber aleyhissalatü vesselam belki rivayet olarak zayıf ama mana olarak doğru bir mana. E, Likülli ayetin zahrun ve batnun ve haddun ve muttalaun buyurmuş. Değişik varyantları var hadisin. Yani her ayetin zahiri batını vardır. Bir haddi, ve bir matlağı vardır. Burada zahiri mananın ötesinde batini mana olduğuna da hadiste işaret edilmiş. Bunu kainat kitabıyla daha iyi anlayabiliriz. Mesela sular şırıl şırıl akıyor. Ama orada elektrik enerjisi de var mı? Baraj yaparsam var. Herkes görebiliyor mu? Hayır herkes göremiyor. Öte yandan yine suya çıplak gözle baktığımızda hiçbir canlı görülmüyor. Ama mikroskopla bakıldığında her bir damla milyonlarca canlıyı kendisinde barındırmakta. İşte Kur'an-ı Kerim'i sadece zahirine göre değerlendirmek zahiriliği netice vermiştir. Ve i̇bn Hazm ile temsil edilen bir ekol. Bunlar sadece Kur'an'ın zahirini esas almışlardır. Günümüz selefileri daha çok Kur'an'ın zahiri üzerinde yoğunlaşmaktadırlar. Ama bir de batınilik var. Batınilik derken Kur'an'ın zahiri manasını reddedip tamamen başka mecralara çekmek, sürüklemek. İsmailiye kolu gibi Şia'nın aşırı kollarından birisi. E bunlar mesela salat, namaz anlamında biz anlıyoruz. Bunlar bundan murat duadır. Biz de duamızı ediyoruz. Zekat malından vermek değildir, temizlenmektir. Zaten kalbimiz temiz. Bu şekilde aşırı batıniliğe gitmişler. Ve batinilik diye bir ekol meydana getirilmiş. Ve bunlar aşırı durumlar. Ama Kur'an-ı Kerim'de zahir olmakla beraber batini mana da vardır demek. Bu istikametle yoldur. İnsanlar nasıl ki ceset var ama cesetle beraber ruh da var. Alemde nasıl ki dağlar, taşlar var, ağaçlar, kuşlar var. Ama alemde görmediğimiz melekler de var, ruhaniler de var. Benzeri bir şekilde ilahi kelamda hem... İlk anda anlaşılan zahiri manalar var. Hem de derinlemesine incelendiğinde görülebilecek işari, batini manalar var. Mesela Hz. Musa ilk vahye muhatap olduğunda Allahu Teala ona şöyle buyurdu. فَحْلَانَ aleyk Ayakkabılarını çıkar. İki ayakkabını da çıkar. اِنَّكَ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ tuva Sen mukaddes vadi tuvadasın. Hz. Musa İmam Gazali'nin Mişkâtü'n Envâr'da ifade ettiği üzere ilahi kelamının zahirine göre ayakkabılarını çıkardı. Ama batınen de biliyordu ki bundan murat dünya ve terk etmek ve Allah'a yönelmek. Yani mukaddes vadide dünyayı esas yaparak gidemezsin. Sadece ahireti esas yaparak da gidemezsin. Dünyayı da at, ahireti de at. Ve bu ayetle alakalı kitap yazılmış halun naleyn terküt dareyn demişler. Yani e, burada iki ayakkabını çıkar bundan maksat dünyayı dağıt, ahireti dağıt. Böyle bir manadır denilmiş. Bu işari bir manadır ve reddedilecek bir mana değildir.